Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz hormonlar üzerine olacak. Kendi hazırladığım slaytlar var. Ekrana da zaten yansıtacağım. Çok fazla uzun tutmadan videoyu, tıbbi terminolojiye çok girmeden, halk diline indirgeyerekten kısa bir şekilde özet geçmeye çalışacağım. Şimdi ağırlık kaldırıyoruz, indiriyoruz. Evet, iyi besleniyoruz, vücut yapmaya çalışıyoruz veya sağlıklı yaşamak için spor yapmaya çalışıyoruz. Peki bu vücudumuzdaki hormonlar burada nelerde görev alıyor? Ne gibi faktörler var? Bunları biraz ele almaya çalışacağım.
Hormonlara geçmeden önce
Biliyorsunuz üç tane makronütrient var. Karbonhidrat, protein ve yağ. Bunlardan kısaca bahsedelim. Ee, tabii ki en baştan almayacağım. Bir karbonhidrat dokuz, pardon dört kalori içerir, yağ dokuz kalori içerir gibisinden değil. Ee, daha çok işte sporla alakalı olan kısımdan, genel bilgiden ziyade e, sporla ilişkisinden biraz bahsedeceğim. Tabii başlangıç içinde karbonhidratın ne olduğunu bilmemiz lazım. Karbonhidrat basit ve kompleks karbonhidrat olarak ikiye ayrılıyor. Basit karbonhidratlar monosakkaritler ve disakkaritler olmak üzere de ikiye ayrılıyor. Bu monosakkaritlerden en fazla bilineni glikoz ki e, vücudun hem beynin hem de kasların e, işlemesi için, görev yapması için glikoz şart. Bir diğeri fruktoz, en çok bilinenlerden, meyve şekeri olarak da biliniyor. Balda da glikoz ve fruktoz eşit miktarda bulunur. yüzde elli elli. Bu da e, bir dipnot olarak paylaşayım dedim. Disakkaritlerin en önemli iki e, elemanı ise sükroz ve laktoz. Laktoz biliyorsunuz süt şekeri. Sükroz da çay şekeri olarak biliyorsunuz. E, kompleks karbonhidratlar var. Bunlar da polisakkarit. Bunların polisakkaritlere örnek olarak da nişasta, sonrasında glikojen verebiliriz. Bunlar da en önemli iki e, polisakkarit. Karbonhidratların sınıflandırılmasına baktık. Şimdi gelin şeker yani karbonhidrat vücudumuza girince nasıl bir yol izliyor? Buna kısaca değinelim. E, üç farklı seçenek var. Birinci yol karaciğer tarafından enerji sağlamak için glikoza çevrilerek kullanılmak. E, bu genelde depolarımız boş olduğu zaman olan bir şey. Ve hemen ani enerji ihtiyacımız olduğunda hemen glikoza çevrilerek. İkinci yol ise karaciğer ve kaslarda glikojen olarak depolanmak. Bu da ikinci yol. Ee, karaciğerde yüz gram, kaslarda üç yüz dört yüz beş yüz grama kadar normal bireylerde. Tabi bu yaşa, cinsiyete bağlı olarak değişmekle birlikte spor deneyim ve kas kütlesi oldukça e, burada önemli bir faktör. Deneyim ve kas miktarı arttıkça depolan, kaslarda depolanan glikojen miktarı artmakta. Glikojen de biliyorsunuz e, depo hali enerji ihtiyacı olduğunda glikoza çevrilerek hızlıca enerji ihtiyacını karşılamak için.
Üçüncü yol ise glikojen depoları tamamen dolu. Çok fazla karbonhidrat tükettik. Gereksinimden daha fazlasını aldık. Bunlar da vücudumuzda yağ olarak depolanıyor. Genelde e, bu yağ olarak depolanma sadece tek başına karbonhidratla kapatmak, yani karbonhidratla glikojen depolarını maksimum seviyeye çıkartmak çok zor. Bu depolanma işlemi genelde yüksek yağla birlikte yüksek karbonhidrat tüketimi sonucunda oluyor. Genelde e, vücut geliştirmecilerde profesyonel olsun olmasın yağlanmamalarının temel sebebi yüksek karbonhidrat tüketimi. Yanında yüksek yağ almamaları. Yani adam atıyorum bir kilo pirinç yiyor ama yağlanmıyor, kilo almıyor. Neden? Çünkü çok fazla yağ tüketimi yok. Çok fazla yağ tüketimi yüksek karbonhidratla birleştiği zaman en fazla vücutta yağ birikimi bu sebeple oluyor. Şimdi karbonhidrat konusunu burada kısaca kapatalım. Bir de proteinler var. Tabii ki amino asitlerden oluşuyor. Vücudumuz için çok önemli bir yapı taşı. Ee, yirmi farklı amino asit var. Bunların on bir tanesi non-esansiyel, dokuz tanesi esansiyel. Yani on bir tanesini dışarıdan e, almamız elzem değil, gerekli değil. dokuz tanesini vücudumuz kendi kendine üretemiyor, dışarıdan almamız gerekiyor. E, bu esansiyel proteinler de genelde e, hayvansal proteinlerin içerisinde, esansiyel amino asitlerde hayvansal proteinlerin içerisinde tam amino asit profili şeklinde bulunuyor. Bitkisellerde de tabii ki esansiyellerden e, esansiyel amino asitleri barındırıyor. Lakin çok fazla, yani tam amino asit profili dediğimiz dokuzun, dokuz amino asitin dokuzunu da barındırmıyorlar ne yazık ki. Bu barındıran çok az örnek var. E, soya fasulyesi en yükseklerinden biri. Ama onda da dokuz tanesinin dokuzu da var mı tam emin değilim. Ona bir bakmak lazım. Genelde dediğim gibi e, tam amino asit profili oluşturmuyorlar. Birbirleriyle kombinlemeler lazım. Örnek veriyorum. Baklagil grubundan kuru fasulye ve pilav birlikte e, amino asit profilini yakalamak için güzel bir seçenek olabilir. Onun dışında yer fıstığı ezmesi ve ekmek olabilir. E, veya pirinç patla olabilir. Öyle tam amino asit profiline yaklaşmak için farklı kombinasyonlar denenebilir. Vegan sporcuların beslenmesinde evet dedik, farklı kombinasyonlarla çeşitlendirmek gerekir. Proteinlerin bir de biyolojik değerleri var. Ee, tabii ki hayvansallar tam amino asit profil dediğimiz için bununla doğru orantılı. Ne kadar e, içerisinde esansiyel amino asit miktarı yüksekse biyolojik değeri de o kadar yüksek genel olarak. Yumurta örnek protein. Zaten bizim derslerimizde de öğretilen sporcu beslenmesi dışında. Herkese de zaten çok yüksek bir kolesterol oranı yoksa yumurta önerilir. Yazıyoruz da. Ee, Onun dışında balık, kırmızı et, tavuk eti buraya yazmamışım ama tavuk eti de yüksek protein, yüksek biyolojik değerli proteinler. Bezelye e, bitkisellerden örnek olarak yazmışım altmış dört. Onun dışında mercimek olabilir. Onların da bu değerlere yakın elli altmış arasındadır muhtemelen. Çünkü uç bir örnek olsa mutlaka yazardım. Şimdi proteinleri de bu şekilde kısaca geçtik. Yağlara geçelim. Hormonların çalışması için natürel, yani dışarıdan anabolik takviye almayanlarda mutlaka ama mutlaka yağ tüketimi olmak zorunda. Çünkü hormonlar biliyorsunuz yağ yapıda. En az sıfır nokta beş sıfır nokta altı, bunlar da minimum. Kaldı ki zaten sıfır beş sıfır altı ile de uzun süre diyet yapmak sakıncalı. Arada bir e, yüksek yağlı diyetlere geçiş yapmayı ben tavsiye ederim açıkçası. Kendim de zaten e, düşük yağlı, yani sıfır beş sıfır altı minimum tuttuğum zaman, gerçi o kadar tutmuyorum da o kadar tutsam bile kendi e, şahsi tecrübelerim iki üç ayda bir en az bir hafta yüksek yağlı diyet. Ama bu yüksek yağlı diyeti yaparken karbonhidratı biraz kısmamız lazım. Metabolik diyete giriyor burada. E, metabolik diyet de ayrı bir video konusu. Çok üzerine araştırma yapılan, çok tartışma bir konusu. Onu da başka bir videoda anlatabiliriz. <clears throat> Şimdi omega üç, omega altı oranı çok önemli. Omega üç bir, omega altı dört olmalı, olmalı yazıyor kitaplarda, literatürde. Bunu yakalamak en ideal, en sağlıklı olanı. Omega üç kaynakları balık ürünleri, semizotu, ceviz, chia tohumu gibi e, besinlerde omega üç yoğun olarak bulunuyor. Onun dışında omega üçü karşılamak, omega altı bütün yiyeceklerde, hemen hemen bütün yiyeceklerde olduğu için omega üçü karşılamak, yani oranını bire dördü yakalamak zor olacağından dolayı bugünkü şartlarda takviye olarak alınması önerilebilir. Ben kendim şahsen alıyorum. Her dönem hiç ara vermiyorum. Her gün omega üçümü alırım. Sporcu olsun olmasın, kalp sağlığı için, beyin sağlığı için, birçok kilo kontrolü için birçok e, faydası var omega üçün. Zaten kitapta da, araştırmalarda da çokça e, bununla ilgili yazı bulmak mümkün. Şimdi yağları da geçtik. Gelelim şimdi asıl konumuz hormonlara. Ben bu arada bir su içip videoyu duraklatacağım izninizle. Sonra devam edeceğiz. Evet, suyumuzu aldık. Umarım dökülmez. E, mikrofon sorunu daha şu an çözemedim. Onun için biraz yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum. Umarım ses geliyordur. Onları da düzen, düzeltince daha profesyonel videolar çekmeye çalışacağız. Kaldı ki şurada e, mezun olmama iki buçuk ay kaldı İnşallah. İki buçuk ay sonra da daha e, her şey illegal olunca daha kesin bir dille konuşmaya başlayabilirim. Dedikten sonra konuyu çok saptırmayalım. Dönelim hemen hormonlar. Şimdi e, Instagram'da zaten Göktaş Training kanalında <clears throat> bir story atmıştım.
Hormonlarla ilgili video gelsin mi diye. Çoğu kişi gelsin demiş. Çoğu kişi de e, basit bir dille anlatın demiş. Onun için çok fazla başta da söylediğim gibi terminolojiye girmeden kısa kısa notlar şeklinde anlatacağım. Çok fazla detaya inmeden sadece şu neymiş, bunu yersek bu güzel olur tarzında e, bilgiler olacak daha ağırlıklı olarak. Şimdi hormonlardan ilki insülinle başlayalım. İnsülini herkes duymuştur muhakkak. Ee, babaanneleriniz, dedeleriniz falan da kullanıyor olabilir insülin veya siz de kullanıyor olabilirsiniz. Genelde şeker hastaları kullanır bu insülini. Çünkü vücutlarında yeterli insülin ya bulundurmazlar ya da hiç üretim olmaz. Bu tip bir, tip ikiye bağlı olarak değişebilir. Ee, insülin pankreasta üretilir ve kana salınarak taşıyıcı proteinlere bağlanır ve kas, karaciğer ve diğer dokulara taşınır. Yani insülinin e, ana görevlerinden biri taşıyıcı proteinlere bağlanıp proteinleri taşıması. Onun dışında karbonhidratların işlenmesi ve yedeklenmesi için insüline ihtiyaç vardır. Bu da ana görevi olarak belirtmişiz burada. <clears throat> Karbonhidrat girişi oldukça insülin miktarı artar. Yani ne kadar fazla karbonhidrat yersek o kadar fazla vücutta insülin yükselir. Ee, bu tabii dışarıdan enjeksiyon olarak da alınabilir. Bu insülin kendimizin, vücudumuzun ürettiği bir hormon. Eksikliğinde veya üretim olmadığında dışarıdan alınan bir e, ilaç mı diyeyim artık, hormon takviyesi. Şimdi <clears throat> insülin arttıkça lipojenik yani yağ üreten enzimler artıyor. Lipolitik yani yağ yakıcı olan enzimlerde de bir düşüş söz konusu. Ama bu tabii ki hiç karbonhidrat yiyemeyeceğimiz anlamına gelmez. Burada ben biraz eksik olarak yazmışım. Şu an fark ettim. İnsülini düzenli yani kontrollü bir şekilde almak lazım. Gelişi güzel aldığımızda insülin hassasiyetimiz bozulabilir. Gelecek slaytlarda zaten oradan da bahsedeceğim. Onun için e, burada kontrollü almak çok önemli. Kendim buraya sözel olarak ekleyeyim. Karbonhidratı düzenli almak. Bu e, gösterdiğim tablodaki işlevleri harekete geçirir. Onun dışında tabii ki karbonhidrat yemeyecek misiniz derseniz tabii ki yiyeceğiz. Karbonhidratsız hayat geçer ama zor geçer yani. Öyle söyleyeyim. Burada da zaten belirtmişim. Düzenli karbonhidrat almak yani planlı uygun miktarda ve bu karbonhidratın çeşidi çok önemli. Basit karbonhidrat aldığımız zaman abur cuburlarda yoğun olarak bulunuyor. Ee, tabii ki insülin metabolizmamız, duyarlılığımız kaybolacaktır. Ee, insülin direnciniz şeker hastalığına kadar gidebilir. Bu sadece sporcular için değil, normal herkes için, sağlıklı olmak isteyen herkes için basit karbonhidrat, pardon, kompleks karbonhidrat e, tüketimi çok önemli. Zaten kitaplarda da yazan maksimum yüzde on Basit karbonhidrattan gelmeli. Onlar da tabii ki çikolata tarzında değil de daha masumane bal olabilir veya reçel, o tarz ev yapımı e, tatlılardan veya işte iç basit şekerlerden almak en iyisi. İnsülin anabolik yani yapıcı bir hormon. İnsülin duyarlılığı artışı G H yani büyüme faktörü ve insülin benzeri büyüme faktörü I G F bir ve testosteron artışında önemli bir faktör. Yani insülin duyarlılığında dediğim gibi kompleks karbonhidratları düzenli şekillerde almak. Yani saatlerini, miktarlarını düzgün öğünler çerçevesinde tüketmek. Yoksa gelişigüzel tüketilen basit karbonhidratlar da e, insülin hassasiyetinizi çok olumsuz etkileyebilir. Şeker hastalığına kadar e, götürebilir sizi. İnsülinin sürekli dalgalanması yağ yakımını sekteye uğratır. İşte dediğim gibi sürekli e, karbonhidrat girmesi düzensiz aralıklarla insülinin dalgalanmasına sebep olur. İnsülin e, bir yükselip bir alçalınca yağ yakım modundan sonra durmaya, tekrar yağ yakım modu. Bu karmaşık bir süreç, yani sekteye uğramış olur. İnsülin düzeyinin artması anabolik durumda olmayı sağlar. Şimdi yukarıda da zaten insülin anabolik yapıcı bir hormon demiştik. Burada kafanız karışmış olabilir. Çünkü bunun bir üstünde de sürekli dalgalanması yağ yakımını sekteye uğratır. İnsülini almak şimdi iyi mi, yükselmesi iyi mi, kötü mü diye sorabilirsiniz. İnsülinin yükselmesi, e, artması anabolik, yani taşınmayı, proteinlerin taşınmasını, karbonhidrat metabolizmasında önemli bir rol oynuyor. Ama sürekli arttırıp indirmek, yani sürekli bir yüksekliğinde olması yağ yakım sürecini sekteye uğratabilir. Şöyle şimdi farklı konular. Ee, anabolik olmak yapıcı, yani kas eklemek anabolik bir süreç. Yağ yakımı katabolik bir süreç. Yani kaslardan ne kadar kayıp az da olsa yağ yakmak deyince mutlaka kas kaybı da olduğu için katabolik bir süreç. Yani buradan şunu çıkartabiliriz. Eğer e, kas yapmak amacınız fitness, vücut geliştirme tabiriyle bulktaysanız insülini yüksek olması, yani sık sık yemek, tabii ki bu yine güzel bir e, öğün çerçevesinde planlanmış bir çerçevede sık sık yemek yemek e, anabolik olmayı, yani e, kas yapımını daha çok desteklerken kilo vermek için, yani yağ yakımı için daha az öğünle beslenmek, yani insülini çok fazla oynatmamak daha avantajlı olabilir. Yani buraya bunu sözel olarak söyledim. Videoyu dinlemeyenler burayı kaçırdı. Evet, geçelim bir başka hormonumuz büyüme hormonu G H.
Protein sentezini arttırır ve kas yıkımını azaltır. Ayrıca yağ yakımı üzerine de etkilidir. Karbonhidrat yerine enerji olarak yağ kullanımını uyarır. Büyüme faktörü, pardon, e, büyüme hormonu. Şimdi bunu e, normalde şöyle araştırmalar da var. Dışarıdan steroid olarak alınınca çok fazla kas kazanımına etkisi olmadığına dair. E, biliyorsunuzdur belki Lionel Messi futbolcu, ufakken boyu kısa kaldığı için hormon tedavisi, büyüme hormon tedavisi almış. Bir tane daha basketbolcu vardı öyle. Şeydi sanırım, Anthony Davis. Uzun boylu Amerikalı. Ee, onun da lisedeyken boyu kısaymış. Büyüme hormonu tedavisi kullanarak boyu şu an iki metre on santime yakın. Belki de daha fazla. Çok bilmiyorum. Ee, büyüme faktörünün böyle etkileri var. Açlık hormonuna benzer, greline benzer etkileri de var. Grelini de başka bir videoda anlatabiliriz. Burada yer vermedim. Antrenman ile büyüme hormonu seviyeleri artar. Ama bunun doğrudan bir ilişkisi, yani büyüme hormonum arttı, ben büyüyeceğim, çabuk kaslanacağım diye böyle olmayan araştırmalar da var. Bunlarla ilgili çok fazla bir meta analiz ortaya çıkmamış. Çıktıysa da ben bulamadım. İnsülinle iyi ayarlanması lazım. Her şey burada dönüp dolaşıp insüline geliyor. İnsülinin bu hormonun üzerinde, salgılanması üzerinde, etkisi üzerinde çok önemli rolü var. Tabii ki birbirinden bağımsız düşünmemiz mümkün değil. İnsülin iyi ayarlanması için de karbonhidrat zamanlamasının iyi olması lazım. Ve miktarının iyi olması lazım. Şimdi büyüme faktöründen sonra da gelelim asıl e, hormonlardan biri olan testosterona. Testosteron testislerde üretilen anabolik bir hormon. Yağlı diyetlerde olumlu bir artış gözlemlenmiş. Bu da e, low carb diyetlerinin biraz daha testosteronu arttırabileceğine yönelik araştırmalar mevcut. E, testosteron zaten kas kütlesini arttırmaktan ziyade yağ yakıcı bir hormon olarak e, önümüze çıkıyor. Çalışmalar bunları gösteriyor. E, düşük yağlı diyetlerde daha düşük testosteron seviyeleri gözlemlenmiş. Bununla ilgili birçok araştırma var. Bunları da e, paylaşmaya çalışırım. Gelelim I G F bir yani insülin benzeri büyüme faktörüne. E, büyüme hormonuyla G H ile sinerjik çalışır. Yani birbirinin etkilerini arttıran bir e, işleyişleri var. Karaciğer I G F bir oluşumunun ana kaynak yeridir. Yani insülin benzeri büyüme faktörünün oluşumunun üretilen yerlerden biri karaciğer. Onun dışında birçok e, vücudumuzun farklı bölgelerinde, kemiklerde falan da üretiliyor.
Protein metabolizması ve hayvanlarda pek çok doku üzerinde büyüme süreçlerinin uyardığını görülmüş. Büyüme hormonuna benzer etkileri var. Bunda zaten literatürde de sürekli ikisi birbirinden bağımlı şekilde anlatılır. Büyüme faktörü ve I G F bir. İnsülin benzeri bir yapıya sahiptir ve büyüme faktörünün anabolik etkilerine aracılık ettiği düşünülmektedir. Ki zaten biraz önce bahsettik. Ee, büyüme faktörüyle birlikte yaşa bağlı üretim değişiklik gösterir. İkisi de çocukluk döneminde en az, ergenlikte en fazla, elli yaşından sonra da giderek azalmaktadır. Kaldı ki zaten vücut geliştirmecilerde de e, kırk beş elli yaştan sonra adele kayıpları çok hızlı bir şekilde artmakta. kırk üç, kırk dört, kırk beş yaşından sonra zaten en üst düzeyde yarışmak vücut geliştirmeciyseniz e, pek mümkün değil açıkçası. Bu hormonların işleyişiyle alakalı biraz. Gerçi onlar ne kadar e, steroid de alsa, dışarıdan anabolik uyarıcı da alsa vücudun kendi bir düzeyi var. Bunun önüne geçemiyorsun. Nasıl ölümü engelleyemiyorsan bunu da e, çok fazla bloke etmek mümkün değil. Büyüme hormonu ve insülin benzeri büyüme faktörü sonuç olarak yağ oluşumunu azaltmak ve protein sentezini arttırmak için gerekli olan metabolizma etkinliğini birlikte sağlamaktadır. Yani sinerjik çalışır. En başında belirttim. Bunlar da örnekler oldu. Şimdi gelelim hep e, iyi hormonlardan, yani anabolik hormonlardan bahsettik. Son olarak da kortizol yani katabolik hormondan bahsedelim. Ve bu katabolik hormonun tabii ki hiç mi faydası yok bize? Faydası elbette var ama e, vücut geliştirme anlamında düşünürsek tabii ki faydasından daha çok zararı var. Böbrek üstü bezlerinden salgılanır. Bağışıklık sistemini aşırı yaralanmalara karşı tepkisini önlemede önemli bir hormondur. Zaten e, hastalandığınızda, önemli hastalıklar geçirdiğinizde kortizol tedavisi olarak e, duymuşsunuzdur. Bu da e, burada onu anlatmak istemiş aslında. Anti-enflamatuar etkisi vardır. Ama e, kortizol çok çabuk ödem tutar. Vücutta kortizol hormonu çok fazla su toplanmasına neden olur. Post insülin reseptörlerini engelleyerek glikoz alımı sistemini etkinleştirme hızını azaltarak insülin direncine neden olabilir. Yani insülinle e, çok fazla arası iyi değil yani insülin hormonuyla. Kortizol katabolik yıkıcı bir hormondur dedik. Kortizol testosteron ile zıt mantıkta çalışır. Yani Testosteron arttığında kortizol azalır, kortizol arttığında testosteron azalır. Dış kaynaklı testosteron ve anabolik steroidler kas içerisindeki kortizol mekanizmasını kontrol altına alır. Böylece kortizolün büyümeyi baskılayıcı etkileri ortadan kalkar. Yani burada demek istiyor ki vücut geliştirmeciler, yani dışarıdan steroid alan insanların e, kortizol hormonlarını kontrol ederek, yani yükselmemesini sağlayarak katabolik duruma çok fazla geçmediğini anlatmak istiyor burada. Deyip son sayfaya geçelim. Kortizolün yüksek düzeyde olması antrenman sırasında büyüme hormonu tarafından salgılanan ve beyindeki büyüme hormonu salınımını engelleyen yüksek düzeyde somatostatin salınımını da engellemektedir. Bu somatostatin nedir? Kısaca birçok hormonun üretimine engel olmak, yani homeostasiyi sağlamak, vücudun savunma mekanizması için önemli. Yani tümör, kanser ve benzeri durumlarda onların çoğalmasını engelleyen bir hormon. Dediğim gibi iç dengeyi sağlamak için önemli bir vücudumuzun tarafından üretilen bir hormon. Messi dedik mesela. Bir tane basketbolcu örnek verdik. Onların büyüme hormonu tedavilerinde tedavi amaçlı kullanılan mesela onlar. Onlar da kortizolün yan etkisi, yani katabolik süreçleri, katabolik e, olma durumlarını ortadan kaldırmış. Serum kortizol düzeyinde hafif yükselmeler bile katabolik duruma sokabilir. Sinir ve stres en büyük etkenlerden. Kaldı ki sinir, stres her şeyin düşmanı. Ee, uzun süreli antrenman yapmak kortizol miktarını arttırmaktadır. Uzun süreli antrenman yapmak, halk dilinde de zaten çoğu kişi biliyordur bunu. Ee, çok fazla antrenman yapmak kas yıkımı, atrofi, e, katabolizma sonucu e, katabolik duruma geçme gibi e, şeyler muhakkak durmuş, duymuşsunuzdur. Zaten e, önemli vücut geliştirmeciler, sanırım Jay Cutler'dı, yanlış hatırlıyorsam özür dilerim. E, ona soruyorlar, eskiden olsa neyi değiştirmek isterdin? Bundan yirmi yıl önce gibisinden. O da daha az antrenman, daha kısa süre antrenman yapmak demişti. Öyle bir şey hatırlıyorum. Zaten Türkiye'de önemli gelen, e, önde gelen isimler de antrenmanı çok uzun tutmamak gerektiğini savunuyor. Tabii e, çok fazla antrenman yapıp sekiz dokuz saat hayvan gibi olanlar da var. Yani iri anlamında. Ama araştırmalar bize bunları söylüyor. E, iyi antrenöre bireylerde, yani düzenli spor yapanlarda düzenli yapmayanlara göre antrenman sırasında doğal olarak kortizolün daha az salındığı, salgılandığı görülmüş. Benim de e, üstüne sık sık durduğum, özenle baskıladığım, bastırdığım bir konu glutamin.
Zaten e, yoğun bakımlarda falan da kullanılıyor. Hastanelerde kortizol kaynaklı yıkımların önüne geçebilmektedir glutamin takviyesi de. Evet, kısaca e, bahsetmeye çalıştım. Çok fazla mekanizmaların içerisine girmeden kısaca genel bilgiler vermeye çalıştım. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Umarım sesim güzel gelmiştir. Yani net anlaşılır bir tonda gelmiştir. E, gelmediyse de artık yapacak bir şey yok. Bundan sonraki videolara diyelim. Videoyu burada noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Herkese iyi günler.